Aşkım bir de baksana kalbim orada mı kalmış? Burada bulamıyorum da. <laughs> Ne oldu? Göt gibi kaldın romantiyiz kızım.
Mine. Aşkım kalem var mı bir tane?
Kalem yok ama göz kalemim var, olur mu?
Olur. Olur, ver. Ver. Aşkım.
Efendim?
Bir tane renkli kalem var mı? Duvarı işaretleyeceğim.
Renkli kalem yok ama rujum var, olur mu?
Tamam olur, ver. Hayde, arabayı çizmiş ibneler.
Aşkım yeşil hocayla boyarız, geçer, sinirlenme.
Olur aşkım. Akşam da götürelim kuaföre arabayı. Manikür pedikür yaptıralım lastiklerini ha? Ne dersin? La farları da çalmış şerefsizler.
Bende far var ama o da olmaz herhalde.
Sana buradan bir korum. Yemin ederim var ya doğal far çekerim gözüne, haberin olsun.
Ay ne dedim ben be? Aa, sana da iyilik yaramıyor.
İçeri gir araba. Gir.
Ay, kız genzim yandı ya. Ulan ne günaydın aşkımı, git ağzına ekmek at lan ağzına. Dişini fırçala. Bu ne koku ya. Uf.
Nasrettin Hoca bir gün göle maya çalmaktadır. Köylülerden biri sorar. Hoca ne yapıyorsun? Sana ne? Ya bu koca köyün işi yok mu abi? Neden bu adamla uğraşıyorlar? Adam ne yapsa peşindeler ya. Oğlum hasta mısınız siz? Ya rahat bırakın adamı. Çal hocam çal göle maya, ayıp ediyor. Neyse hoca bir gün çıkmış bir tane dala. Başlamış dalı kesme. Aşağıda köylüler izliyor. Hoca demiş ki ulan bindiğiniz dalı kesiyoruz biriniz de demiyorsunuz. Vardır bir bildiğin hocam demişler. Ulan aşağı düşsek biriniz tutmazsınız demiş hoca. Köylüler demiş ki ya tutarsak. <laughs>
Erkan! Erkan! Duymadı bunu. Erkan! Sonun geldi şerefsiz. Uzak oldu burası. Bekle beni bekle. Bekle geliyorum bekle.
Oğlum anana yardım et, şu sofrayı topla.
Tamam baba.
Yavaş oğlum, yavaş, dikkat et. Oğlum, ya. Ah, çok güzel, çok güzel, mükemmel.
Kanka. Çok yiyorsun kardeşim. Zararlı değil mi? Zararlı falan değil. Zararlı değil bu. Bu pahalı bir şey. Bu pahalı.
Ben dünyanın en büyük aptalı olabilirim. Boynuz, boynuz, bin boynuzla 100 sene bin sene durabilirim. Boynuz, boynuz. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama boynuzu iki gözüm kapalı Yiyebilirim boynuz boynuz. Ben dünyanın en büyük aptalı olabilirim.
Tükürme çocuğum, tükürme evladım, tükürme yavrum, tükürme gülüm, tükürük bezlerine yazık evladım.
Bin boynuzla 100 sene bin sene durabilirim.
Bırak eşşoğlu hatasıyla kalsın, tükürme çocuğum, tükürme evladım.
Ben Leyla'yım, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i Mecnun'uma, boynuzu iki gözüm kapalı yiyebilirim.
Sırılsıklam oldu suratın yavrum, tükürme, tükürme, tükürme. Seni gebertirim.
Afiyet olsun.
Hak ettin sen. Bak hala tükürüyor ya. Çakmak nerede ya? Hala tükürüyor. Gençler bitmiş.
Tükürük oldu. Bütün ekranım tükürük oldu.
Ne? Hala konuşuyor ya Rabbi ya Resulallah. Ne bakıyorsun?
Pozisyon penaltıymış.
Saygısızlık etme be.
Allah belanızı versin.
Saygısızlık etme oradan ya.
Allah belanızı Ya şike var be.
Konuştum bilmiyorsunuz ya. Çocuk gibi ağlayın. Ne var şurada be?
Ne var ya? Bir susun Allah belanızı versin.
Saygısızlık etmeyin. Saygısızlık etmeyin ya.
Oğlum hata bende. Oğlum yani şimdi bir de güvenliksiz çıktım ben yola, tamam mı? Ama tek suçlu benim abi. 600 kilometre falan hız yap motorla. Yandan F-18 geçiyor. Ne diyorsun ya? Anlamadım. Ama hata bende. Bir ara baktım 900 kilometre falan, dedim dur. Motorla gidiyorum ha, 125'lik motor bile. Dedim siktir et dedim. Hiç şeye girme dedim.
Sana mı bakıyor şunlar? Sana mı bakıyorlar? Bakmıyorlar mı? Sana söyler. Niye bakıyorsun? Ne yap? Aşkım sana bakmıyormuş ki abiler, bana bakıyorlarmış. Ne kadar tatlı bir insanmış. Ne kadar güzel yanaklarım varmış. Vuruyorlar. Kalk hadi gidelim bak. Ver elini. Elini ver. Baston var mı? Bastonumuz var mı?
10 dakikada bir dolap açılmaz.
Geldi gene canlı yatır.
O dolabı açık tutma.
Kapalıyken içini göremem. Tamam haklısın haklısın, ben aydınlandım şu an. Tamam kapıyı kapatıyorum. Hadi tamam, buzdolabı falan kullanmıyoruz artık.
Ya kardeş tamam, evlendiysiniz anladık tamam. Eyvallah, Allah hayırlı uğurlu yuvalar etsin tamam, bir çeyrek daha girdi biz ona da eyvallah da. Ya kardeş Bağcılar'da düğün mü olur ya? He? Ya 3 günlük yol, ben anlamadım bu nasıl iş ya? Ya gidip oraya ne edeceğim ben? He, ne edeceğim? Burası Bağcılar, welcome to cehennem ta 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 ta. Öyle mi diyeceğim, ne diyeyim? E ben böyle bir şey görmedim arkadaş ya. Ya yapırsınız benim kapının önünde yapın ya. Gelin size tam altın takayım ya.
Baba ben sınıfta kaldım. Ne yaptın oğlum anlamadım. Derslerim kötüydü, sınıfta kaldım. Yok kafamda çok stres var çocuğum, anlayamadım. Ne yaptın? Sınıfta kaldım baba. Ananın rahminde kalaydın keşke. Keşke oradan çıkmayaydın oğlum.
Ya ama baba sen de yani çok üstüme geliyorsun ya, biraz geri çekil.
Tabi hata bende hata. Ben bileydim seneler önce geri çekilirdim oğlum. Senin algoritmana sokasalar.
Abi sabahleyin toplantıya geç kaldım. Ya bir tane araba kaza yapmış. Sol şeridi tıkamış. Tek şeride düştü anasını satayım. Ya kıpırdayacak, alo. Kıpırdayacak yer yok abi. Yani Acayip kilitli ya. Öğlene kadar trafik vardı. Yemin ediyorum hiçbir yere doğru
Efendim hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Bak bak hele bir. Oğlum Meksikan tavuk yiyor. Oğlum bu tarafa geçir, Meksikan tavuk var da burada.
Buraya da bakalım ya.
Milk shake.
Muz diyor.
Çay içelim.
Karar verdiniz mi?
İki tane çay ver. Sen bize iki çay ver.
İki çay.
Limonlu.
Tövbe yarabbim.
Yeter ya, kafam şişti. Ya niye kapatıyorsun? Ne yapıyorsun? İki tane saçın var. Onu da ben yoluyorum.
Oğlum bak buraları siliyorum. Ayağa kalkma ya.
Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki? Sen de bir kenara at gitsin beni. Her gelen yakıp da kavurdu beni.
Yeter lan. Sabah beri yerler. Böyle bir şey yok ya.
Aşkı toşki laşkoton doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Kaç oldu?
30.
Kız söyleme her yerde. Mahalleden biri duyar.
Aşkım bak dinle.
Tükendim çok yaraları açan dağılmıyor.
Seni seviyorum.
Duman, sen istersen yanalım o zaman.
Nasıl? Akşam erken geleyim. Allah kahretsin ya. Günün ortasında en stresli anlarımda aklıma geliyor. Sana romantiklik yapmaya çalışıyorum. Ev erken gel. Gelmiyorum, sokaklarda yatacağım ben. Ondan sonra romantik değilsin. Bokum ben. Ben bir bokum.
Şimdiki gençler kolaycı. Canım sıkıldı ayrıldım. Biz öyle miydik ya? Biz vefalıydık vefalı. Ben Zarife ablamla 5 yıllık evliyim. Zarife ablam Zeyna gibi duvardan takla atarken alnıma osuruyordu. Kayınpederim sorduğunda memnun musun diye. Kızınız sekerek osuruyor efendim diyemezdik biz. Memnunuz babacım. Allah var. Zarife'nin de hakkını yemem. Ben de onun donlarını giyip kapıdan aleleyo yapardım. O da beni idare ederdi. Biz böyle vefalıydık ya.
Sana karşı koyamıyorum artık. Çok güzelsin.
Canım. Of Barış ya.
Gel.
Geldin demek.
Geldim tabii amına koyayım, geldim. Bir dön arkanı bak. Kim var burada diye. Belki hırsız girdi. Götünü dönmüş. Götüne mi konuşayım? Bir bak. Geldin mi? Geldin demek. Bu ne? Bu ne? Geldiğim gibi de gidiyorum. Geri zekalı oğlu geri zekalı.